Selam arkadaşlar, ben Metan. Bugün sizlerle beraber ee, kolay obi oynayacağız. Yani bu kolay obi gibi gözüküyor ama zor obi aslında. Ben şu anda başladım. Ee, bakalım nasıl ilerleyeceğiz. Bu arada bölümler olacak bunun. Spider oynayamamı istiyorsanız kanala abone olun. Spider gelebilir. <coughs> Arkadaşlar bu arada bu hafta sonu e, bir de pazartesi günü tatil olduğu için e, her gün bir üç video atacağım bugün. Belki dört de olabilir. Belli olmaz. O yüzden abone ve like'larınızı bekliyorum. Şimdi şuradan gideceğiz. Değmedim. Değmemiştim. Geldik checkpoint. <coughs> Hadi. Güzel gidebiliyoruz böyle. Yes. Şöyle kolay oğlum. Şöyle geçelim. Şöyle şöyle. Tamam. Arkadaşlar bu arada abone olun, yüz elli beş aboneyiz. Ben ee, bu Şubat'a kadar iki yüz olmaya çalışıyorum. İnşallah oluruz. <coughs> Düşme. <coughs> Hastayım bu arada arkadaşlar. Geçtim. Tamam. Bu da kolay. Tamam, sakin. Çok iyiyiz. Bu arada arkadaşlar e, editlerim güzel ama bazıları çalıntı falan diyor ama ben gerçekten kendim yapıyorum. E, o sonuncusu şeymiş. Haydi haydi haydi.
Ben buraya kırk aşamada gelmek istiyorum. kırk. kırk. kırk olunca bırakacağım. Bölümleri gelebilir mi arkadaşlar? Onu siz belirleyeceksiniz tabii ki de, bana sormayın. Ay düştüm. Kaydırağa bak. Uy. Burada diyelim ki. Şöyle. Güzel. Sakin. Kolay aga bura. Bura kolay, bura kolay. Sakin, sakin, sakin. Sakin. Şunu şuraya çekeyim de. Heh. <coughs> Video daha üç dakika olmuş lan. Hatta dört. Oğlum neden? Çok az gittik. Hızlı hızlı geçiyoruz buraları. Demek ki ben de ee, bir yetmiş olur herhalde. yetmiş. Videoya bağlı. Videoya bağlı. En az on, on üç dakika, on dört dakika falan yapacağım bu video. on üç dakika yapacağım. <coughs> Şunu şuraya çekeyim de ya. Boşver. Şöyle kenara çektim kalsın. Şöyle, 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 yes. Ya oğlum orayı göremedim ki hemen. Hocam iyi. Neyse geçtim sayılıyor ya. Sakin ya, sakin. Arkadaşlar bu videodan sonra spider videosunu çekeceğim. <coughs> Kenardan giderim ki çok kolay. Ya biraz zor birazcık. Yo değilmiş. Geç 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 geç. Ya görmedim. Sonunda. Oh yeah. Şöyle geçelim. Kaç dakika olmuş bakalım. beş dakika olmuş. <coughs> Şimdi buraya sağdır. Değilmiş. Burası sol. Bak bak şimdi. Bakıyorum burası sağlam. Şimdi soldur. Değilmiş. Neydi lan bura? Ya bu değildi. Pardon. <coughs> Sol, sağ, sağ. Yes. Oh yeah. Oh yeah. Bakın buraya biraz çok zor koysalar bir şey olur. Bize bakayım altı dakika olmuş. on dakika olduğunda bitireceğim zaten. Bu birazcık yavaş gittiği için. Normalde on iki dakika falan olabilir. Sakin. Sakin. Tamam. Şöyle. Sakince. Hadi gözüme bir şey girdi lan. Lan gözüme bir şey girdi, göremiyorum. yedi dakika olmuş. altmışı sığdıralım mı? Sığdırırım ben bu arada altmışı. Haydi. <coughs> Arkadaşlar bu iki bölümde biter diye düşünüyorum. Çünkü ee, altmış yaparsak zaten şu altmışta bırakacağım arkadaşlar bu arada. altmış yaparsak bir de ikinci yüz yirmi oluyor. yüz yirmiye bir on ekle zaten. <coughs> Bitiyor. Bakalım bir şey kazanabilir miyiz? Bilmiyorum. Buradan geç. Şöyle tamam. sekiz olmuş. Dur lan. Haydi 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 haydi. Bu arada arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Gittikçe ailemiz büyüyecek. <coughs> Orada Brawl Stars, pardon, Brawl Stars dedim. Brawl Stars videosu neden gelmiyor arkadaşlar? Ben Brawl Stars'ı bayağı bir ara verdim. Yani gerçekten bayağı bir ara verdim. Artık Brawl Stars bana bıktırdı. <coughs> Gerçekten bıktırdı. Ama istiyorsanız çok çekerim yani. Geri döneyim mi? Geri dönmeyeyim mi? Size bağlı. Oğlum bu ne? Oha! Hocam bu ne? Biz nasıl geçelim bu arada bunlar kardeşim? Nasıl geçmeyi planlıyorsun? Cidden geçerim kardeş. Düşüyordum. Son aşamalardayız. Dur şeye bakacağım. yüz doksan otuz bir. Şurada geçeyim, bitireceğim. Hadi burası zordu. Buraya geçeyim bari. Bu ne? Heh. Şöyle geçtik. Bir arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, abone olun ve like atmayı unutmayın. Bir bildirimleri sak açmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir daha böyle videolar istiyorsanız beğenip abone olun. Park videoları istiyorsanız zaten demiştim. <coughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.